Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar.
Aa, video mu çekiyordun?
Evet. Aa arkadaşlar şu an kral oyuncu geldi.
Merhaba. O Brawl Stars mı oynuyordun?
Evet.
Arkadaşlar bu arada size küçük bir duyuru yapacağım. Sence ne duyurusu?
Bilmem.
Arkadaşlar tabii ki de Çınar İlker YouTube kanalı açtı. Ee, onun kanalının linkini açıklamaya koyarım ben. Tamam mı? Bu videonun açıklamasına koyacak mısın Çınar İlker'in şeyini?
Evet.
Tamam. Kanalının linkini açıklamaya koyacağız. Siz de o kanala girip abone olup like atmayı unutmayın. İlk videom diye zaten oyun atmış.
Evet. Like atmayı unutmayın. Bir de hep kral oyuncuyla çekecekmiş.
Hep değil ya.
Yani bazen bazen benim benimle de çekecek.
Evet.
Tabii.
Evet arkadaşlar. Çınar İlker'in abonelerini yükseltelim. O zaman ben gidiyorum. Görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Görüşürüz kral oyuncu.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen. Ab kral oyuncunun da kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, zaten oyuna başlıyoruz. Şimdi başladık arkadaşlar. Kral oyuncu geldi valla. Ben de bilmiyorum. Neyse girelim. Ay. Arkadaşlar kral oyuncu yani çok iyi bir YouTuber yani. Hiç böyle ee, kanalındaki kişilere kızmaz. Yani öyle. Kral oyuncu böyle biri işte ya. Yani. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Aşağıda da şey e, onun yani Çınar İlker'in kanalını açıklamaya koyacağız. Söz verdim. Yani Allah patlama patlama oluyor. Kaç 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 kaç. Play play. Kaç. Dur. Kaç. Dur. Öldürdü beni. Ölecektim ölecek. Ah.
Ya arkadaşlar çok az canı kalmıştı. Of ya. Şimdi bunu böyle yapalım. Ay. Dur, ben niye buna tıkladım? Şuna tıklayacağım arkadaşlar. Yes. Ev ne olur açılıyor Emz. Kim oyunda? Çınar Daşdemir. Çınar Daşdemir yedi yedi. Çınar Daşdemir oyunda. Arkadaşlar burada hileci. Gerçekten hile yapıyor. Hileci yani. Şura. Ay arkama bak. Ya sinek gitsene. Arkadaşlar burada yanımda kuşum var. O da sus ya. Konuşsana paşa. Neyse. Hangi karakteri seçelim? Arkadaşlar ben bu karakteri çok seviyorum galiba. Evet galiba. Bunu, bunu çizeceğim. Arkadaşlar biz Brawl Stars karakterleri çizdik sizin için. Çok güzel oldu. Paşa ne oldu? Paşa ne oldu? Alo. Ne saldırıyor? Be kime saldırıyorsun? Kendi kendine ısırıyor arkadaşlar. Şuradan gitsem sıkıştım. Ne yapacağım, geliyor. Allah. Arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Geldi. Geldi, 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 geldi. Oh, öldürdüm. Galiba iki tane kişi kaldı. Evet arkadaşlar. Of. Bir, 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 bir. Hadi. Vur. Heh, okey. Senin arkadaşın nerede? Şimdi bunun arkadaşını alacağız. Arkadaşlar ablamla Burak'a, ay kral oyuncuyla Burak'a ee, video gelecek Brawl Stars yani.
Mutlaka gelecektir. Senin arkadaşın nerede ya? Buralar. Bak doldurmuş işte ya. Saklara saklara dolduruyorsun. Öl. Bakalım. Öl bakalım. Bol bakalım. Seni alacağım. Neyse. Evet. Ah! Ne oluyor? Kazandık mı? Evet kazanmışız. Burada da bir tane açılacak. Okey. Okey. Çınar Daşdemir. He, Aras sandım dur. Çınar Daşdemir gene kesin arkadaşlarını getirdi. Aa. Niye girilmiyor? Neyse. Ben de bunu oynayacağım. Bunu oynayacağım. Bab. Neyse bab değil. Babiye. Payde. Siso. Ada. Ada mı? Ben kafayı sıyırmışım yani. Kafayı sıyırmışım ben. Bu, bu, bu. Aferin, aferin. Siz kaldınız. Ben seç, seçtim. Arkadaşlar di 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 di. Paşa ne yapıyor? Şöyle gidelim. Git git git. Ulan dört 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 dört. Dört tane başladık arkadaşlar. Çekil, ben niye bunu açtım? Ha doğru, kendisi seçti ya. Öldü. Bu ne ya? Öldü. Öldüm öldüm arkadaşlar, öldüm. Öleceğim. Ay canım doğru. Ay öleceğim. Öleceğim. Öleceğim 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 öleceğim. Tövbe tövbe estağfurullah, seni öldüreceğim. Ölmüyor kaç. Ben bir kere bile ölmedim arkadaşlar. Ben kral oyuncu gibi proyum. Kral oyuncu da noob. Aynen öyle arkadaşlar. Noob. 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 Kral oyuncu noob. Oo!
Arkadayım, seni duyuyorum.
Kral oyuncu arkaya gitmiş. Arkadaşlar ne yapacağız? Bir tane durdur. Ne olur. Hadi ya.
Ya bana noob de bak, ben seni ne yapayım.
Noob.
Gel lan buraya.
<laughs> Gelmeyeceğim.
Evet. <gasps> Sadece bir tane kalmış. Neyse ben niye bağırıyorum bu kadar? Ne olur futbol seçme. Futbol seçti. Adam, adamım. Bu daha güzel. Aa, arkadaşlar az önce orada soru yaptılar. Soru işareti vardı. Kadın seçsene hadi. Play de. Evet de. Ya hadi seçsene. Seçmedi vallahi, kabul oldu ama. Şimdi gidiyoruz. Kral oyuncu arkamda mısın? Oo!
Sen bağırma. Ödev yapıyorum. Arkadaşlar benim konuştuğuma bakmayın, bakmayın. Ben arkada ödev yapıyorum.
Alın bakın.
Çok komik.
Ah!
Ya sen nasıl öyle biliyorsun?
Ölmedim, ölmedim. Öldü baba. Kral oyuncu videoları nasıl gidiyor?
Mükemmel ötesi.
Bence bebe gidiyor.
Ya bak sen güp güzel arkadaşların karşısında nasıl bebe demeyi cesaret ediyorsun? O arkadaşlar var ya sana gününü gösterecek. Ben arkadaşları seviyorum. Onlar da beni seviyorlar.
Arkadaşlar beni sevin. Ben daha güçlüyüm.
Ha, aynen aynen bebe.
Bebe deme arkadaşların yanında. Şöyle
Arkadaşlar şu videoyu bir kapatsın, ben bunu döveceğim.
durdurayım mı?
Yok. Ben sen videoyu kapat öyle görüşeceğiz. Sonra gözüm morarak ağlayarak bir şekilde videoya girme.
Arkadaşlar ben
Arkadaşları güzel gözük, ondan sonra görürsün sen. Paşa dur.
taşıdır. Kalemle yiyecek ya.
Paşa değil lan, paşa.
Paşa. Paşa. Paşam.
Arkadaşlar bu arada kuşumuzun ismi, en sevdiğimiz kuşumuzun ismi.
En sevdiğimiz değil.
Evet.
En sevmediğimiz.
Aa sen paşa sevmiyor musun?
Şaka yaptım yani. Bak! Play!
Susmayın söyleyin.
Susmayın söyleyeyim dedim.
Kral oyuncu. Ne yapıyorsun? İyi vallahi sen ne yapıyorsun paşa?
Hemen maça başlama. Maç bitti mi bana söyle.
Başa başladım ki.
Yap. Tamam, maç bittikten sonra bana söyle.
Ha. Bazu. Susmayın. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta Brawl Stars'ın elmas çıkartan şeyini yaptım. Bir de elmaslarını yaptım. Alkışlayın beni. Tı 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 tı. Atla atla. Sisi atla. Maç bit. Maçı bitirirsin. Ama ölürsün. Arkadaşlar abone olmayanlara Aras dövecekmiş. Herkes abone olsun yoksa Aras sizi dövmesin. Değil mi? Kral oyuncu. Evet arkadaşlar, kral oyuncu şu an dersini yaptığı için konuşamıyor. Evet.
Arkadaşlar ben Tuğçe gibi bebelik yapıp oyun oynamıyorum. Tuğçe video çekmesine kızmıyorum ama videodan sonra oyuna bağımlı oluyor.
Ne? Ne diyorsun sen?
Ben, ben anlamam.
Sen kral oyuncu ailesi, ay oyuncu Tuğçe ailesi ne diyorsun?
Ben oyuncu Tuğçe ailesine demedim. Ben oyuncu Tuğçe'nin ta kendisine dedim.
O da sensin.
Aynen aynen kanka.
Arkadaşlar kral oyuncu bebe.
Sen,
Kula kula. Ay bitti bitti bitti. Ay. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
sen Colette'yi seviyor musun?
Ne?
O Ece'nin sevdiği günlüklü karakteri seviyor musun?
Hayır.
Niye?
Bu kötü.
Niye?
Bu daha güzel.
Neden? Ece ile küstüğün için mi?
Zaten sevmiyordum onu.
Colette'yi.
Evet.
Sen videonda Colette ile oynuyordun hep.
O Colette'yi eskiden fazla hikayesini bilmiyordum. Sadece şiiri biliyorum.
Hikayesi ne?
Günlüğünü günlüğünü istiyorum bak bak.
Hikayesi ne?
Bilmem, günlüğü var. Günlüğüne hikaye dedim arkadaşlar. Neyse maç bitti, gelebilir misin?
Eh geliyorum. Sen ne oynuyorsun? Mega kumbara mı? Bak sen bunları kaybetme, kaybetme.
Aynen.
Kazan. Çünkü bunlar kulübe geliyor bak.
Bağırma manyak. Devam ki.
Vur.
Devam et.
Hayır. Niye?
Arada paşayla da konuş.
Paşam. Adım benim. Paşamın. Arkadaşlar böyle şarkıyla taktık. Söylerim dedi.
Öyle bir şarkı yok ki.
Yok var. Kral oyuncu senin de Brawl Stars gelecek arkadaşlar istiyor. Arkadaşlar Kral oyuncu Kral oyuncu o, o Kral oyuncudaki bebe ailesi izliyor.
Bana bak. O kral oyuncu bebe ailesi dediğin aile var ya. Şu an senin kanalını da sen ağlama diye izliyorlar.
He he.
Değerini bil yoksa seni izlemezlerdi.
Et.
Ben var ya onlara bir şey söylesem sus lan.
T o to tova
Ben onlara var ya bir şey söylesem var ya senden abonelikten çıkarlar. Şu an senin abonelerin yarısı benim abonelerimin yarısı.
ta ha.
Paşa dur. Paşa yapma.
Paşa!
Paşa dur dur. Dur paşa.
Dur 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 annem dur.
Dur paşa dur.
Düşeceğim.
Dur yavrum dur dur dur. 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 Peçete getir.
Ben peçete getiremem. Ben video çekiyorum.
Ben paşa götürüyorum.
Götür. Evet, evet. Ya arkadaşlar öldük yani. Öldük. Aferin kazandı. Mom, no, no. Onlara ne yapıyorlar? Vey vey, onlara ne yapıyorlar? Hey.
Rıfkı deliriyor.
Rıfkı deriliyor.
Mega kumbara oynasana manyak mısın?
Niye?
O bizim kulüp şey dedim ya. Kazandım mı kulüpte bu doluyor. Ondan sonra bara bara bir sürü hediye kazanıyor.
Bara bara bara. Vere vere vere.
Tam telif yiyeceğiz ha.
He?
Telif yiyeceğiz.
He.
Telif.
Telif ne?
Telif mi? Senin kanalına haciz geliyor. Bir daha kanalında video çekemiyorsun.
Hı?
Evet. Bazı şarkılar telifli olduğu için söyleme canım benim.
Canım söylemem bir daha ben. Özür dilerim. Ne olur kanalıma almayın.
Bara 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 bere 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 bara bara. Şaka şaka.
Şaka şaka. Şaka abi şaka. Arkadaşlar şaka şaka.
<sighs> Şu an sinirli halime gelmem lazım.
Bana bana bana.
Sen!
Tamam.
Abi ne olur özür dilerim, benim ablam manyak da.
Ha ha. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben şimdi ders çalışıyorum da. Dersimde Lidyalılar yazıyor. Siz Lidyalıları tanıyor musunuz? Ah. Bu arada tekrar söylüyorum. Çınar İlker'in kanalı aşağıda açıklamada linki var. Ona tıklayıp abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın.
Daha bir kere atmadı ki.
Ben koyacağım ya linkini. Çınar İlker'in kanalına abone olun ve like atmayı unutmayın. O da bizim ekibimizden bir parça.
Bir parça mı?
Evet.
İki parça burada.
Bak. Oh, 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 oh.
<laughs>
Ölüyordum. Ölüyordum.
Ben de ölüyorum. Be be.
Ben oyun oynamıyorum bu arada. Sandalyeden düşürdüm.
<laughs> Allah. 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 Allah.
Ben gidip geliyorum arkadaşlar.
Allah. Allah. Ark. Allah. Aga. Allah. Arkadaşlar nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Adamsanız girin. Sizi yeneyim. Susmayı söyleyin istiyorum ama yani söyleyemiyorum. Acaba Yusuf amca niye bizi hazırlıyor? Bas para oğlum, bas bas. Ama bas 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 para. Para bas. Bas bas hadi bas onu bas. Niye basmıyorsun? Basar. Bir de. Niye basıyor bir de? Ha? Neyse. Şimdi. A.
Yes, attı golü, attı attı attı, adam attı. Yani YouTube amca geldi. Hadi izleyecek bizi.
Tam bu maçı bitirdikten sonra videoyu kapat. Aa!
Niye?
Aa! Dakikan da olmuş. Manyak, birazdan video kapanacak kendi kendine çünkü.
Çünkü mü?
Çünkü.
Çünkü mü?
Lidyalıları sen tanıyor musun?
Lidya mı?
Heh, Lidyalıları tanıyor mu?
O kim?
Heh, o zaman sus. Tövbe tövbe.
Lan! Atma! Atma! Atma ne olur atma! Ne olur. YouTube amca geldi. Lan ne açıyorsun? Açma onu, açma!
Çınarken yeni video atmış da onu izliyorum. <laughs> Evet.
Yeni video mu attı? Ne ara attı?
Tamam, o maçı bitireceğiz.
Arkadaşlar susmayı söyleyin herkese. Bebeğiz biz dostum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok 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 seviyorum. Ve bay bay. Kral Hoca bay bay yak.
Bay bay. Aşağıdan Çınarken'e abone olmayı unutmayın.
Bir de Çınar İlker ve Kral Oyuncu, Pro Oyuncu ve Oyuncu Tuğçe'ye abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve
Bay bay.
bay bay.
Benim şeyimi çalma lan.